A los diez minutos de salir de Barbados, una explosión derribó el D C ocho de Cubana de Aviación, que causó la muerte a setenta y tres personas.
A B D'nin Miami eyaletinde Küba devrimine karşı terörist faaliyetlerde bulunan çeteleri deşifre etmek ve bilgilerini A B D yönetimi ile paylaşmak için hareket eden beş Kübalı yurtsever haksız ve adaletsizce A B D yönetimi tarafından hapsedildi. bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri tutuklu bulunan beş Kübalı kahramandan Rene ve Fernando esaretlerinin on beşinci yılında serbest bırakıldılar. on iki Eylül iki bin on dört tarihinde on altı yıl dolacak. Diğer üç Kübalı yurtsever ve özgürlük savaşçısı Ramon, Gerardo ve Antonio hala A B D hapishanelerindeler. Adaletsiz on altı yıl. Artık yeter.
Küba Beşlisi yaklaşık on altı yıldır e, tutsak durumda. E, on altı yıl bir insan ömrü için çok uzun bir süre. Bu sürede insanlar aileleriyle bile görüştürülemedi. Bu insanlık dışı bir şey.
Onlar on beş yıl aşkın süre tutuklu kalmalarına rağmen A B D'de, A B D istediğini alamadı bence. Çünkü onlar dik durmaya devam ettiler.
Küba Beşlisi öncelikle e, dünyada terörle mücadele adına bu kadar kan akıtıldığı bir dönemde e, terör kavramının e, ve gerçekten terörle mücadelenin ne olduğu, ne olabileceği üzerinde e, düşündürmesi bakımından bence önemli.
Küba Beşlisi davasını öğrendiğimde e, şaşırdım çünkü e, Küba Beşlisi A B D'ye kendi ülkesini, kendi yurttaşlarını korumak için gitti. E, orada yer alan bazı çetelerin terörist e, faaliyetlerini e, deşifre etmek, onu A B D yönetimiyle paylaşmak için gittiler. Ancak şu anda hukuksuzca ve adaletsiz bir şekilde A B D hapishanelerinde tutsak bulunuyorlar. Bunun için Obama'ya, A B D yönetimine Beşli'nin bir an önce dönmesi çağrısında bulunuyoruz. Bunu sürekli tekrarlıyoruz. on iki Eylül'de on altıncı yıl dolmuş olacak.
Ben inanıyorum ki Küba'nın tarihi boyunca biriktirdiği bu güç, bu direngenlik, bu inat ve bu umut Küba Beşlisi'ni Küba'ya döndürecektir.
Küba Beşlisi konusunda en etkileyici olan şey, Küba halkının onları hiç unutmamış olması.
Ee, geçen yıl Rene e, serbest bırakıldığında Küba'daydım mimar bir grupla. Ee, Bir sokak buluşmamız vardı. E, haberi geldiğinde tüm Kübalıların nasıl sevindiğini, e, birbirleriyle kucaklaştıklarını gördüm. Bu bize de yansıdı. Hepimiz e, o akşam çok mutlu olduk. Güzel bir e, buluşma gerçekleştirdik. E, Kübalılar kendilerini güvende hissediyorlar. E, Küba örgütlü bir toplum. E, ve beş kahraman gibi yurttaşları oldukları için çok şanslılar. Dünyanın geri kalanında böyle bir şansı yakalayamayabiliyoruz.
Eşitliğin sağlanmasına, toplumsal eşitlik mücadelesinde aslında e, biz Küba Beşlisi gündeminde e, bir araya geliyoruz. E, bu e, bize bu dayanışmayı da öğretiyor.
Bu anlamda ülkesi için mücadele etmenin önemini Küba Beşlisi'nden de öğreniyoruz.
Küba Beşlisi deyince aklıma benim inanılmaz bir e, direnme gücü, umut geliyor açıkçası.
Bu mücadelenin bugün enternasyonist bir hal alması bize hani enternasyonist dayanışmanın önemli bir örneğini gösteriyor. Belki de şu an yaşadığımız en büyük, en güncel örneklerinden bir tanesini gösteriyor.
Küba halkının evlatlarının daima yanındayız. Küba Beşlisi'nin yanındayız. Yurtlarına geri dönecekler.
Onların evlerine geri dönmesini istiyoruz. Küba Beşlisi'ne özgürlük.
Bir insan ömrü için on altı yıl çok uzun bir süre. Nazım'ın dediği gibi onlar içeri düştüğünden beri on altı kez güneşin etrafında döndü dünya.
Hepsi bu on altı yıl boyunca umutlarını kaybetmediler. E, hapishaneden bizlere, eşlerine, yakınlarına gönderdikleri mektuplar hep umut dolu oldu. E, şiirler yazdılar, resimler yaptılar. E, hatta bazıları şarkılara konu oldu. E,
E, Küba'nın e, haksız olarak A B D tarafından alıkonan beş vatandaşın için e, dünyayı bu kadar seferber edebilmesi, e, bu konuyu gündemden düşürmemesi, e, bu çok önemli geliyor bana.
Küba Beşlisi hala Küba'nın ayakta durduğunu ve mücadeleden vazgeçmediğinin en büyük göstergesi diye düşünüyorum.
e, bizler günlük hayatta ve mücadele içinde çoğu zaman umutsuzluğa kapılabiliyoruz. Ee, ama Küba'nın göstermiş olduğu bu mücadele hani bize motivasyon oluyor, moral veriyor.
O açıdan çok değerli.
Geri döneceklerine inanıyoruz. Geri dönecekler.
Kübalı beşlere özgürlük.
Özgürlük.
Dönecekler.
Geri dönecekler.
Dönecekler.
Geri dönecekler.
Dönecekler.
Özgürlük diyorum.
Dönecekler.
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 Que no puedan volar en torbellinos, y cantaré mis canciones al destino, y con mi voz haré temblar la muerte. Por donde paso el viento crudo y fuerte, iré a buscar las hojas del camino. Regaré la alegría desmedida de quien sabe reír humildemente. De este a oeste levantaré la frente con la bondad de siempre prometida.
Yaşasın Küba!